Olursam da bakalım ona bir. Serdar vallahi çıktım oyundan ama bir dahakine inşallah lütfen yayınlara katıl. Onlar da deneriz şansımızı. Yarının maçları için direkt kafadan üç tane yorumladım zaten ama yarın detaylı bir şekilde saat ikide iki buçukta burada olacağım. Lütfen bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hemen bir Boavista maçına bakayım. Bu arada yayını beğenmeyen dostlar varsa tek bir tıkla yayını beğenebilir. Zor değil. Vallahi zor değil. Çok kolay. Yayını beğenmek çok kolay. Boavista maçına hemen bir bakayım. iki üç gol mü devam edesin yoksa alıp çıkmak mı burada doğru olan? Boavista maçıyla alakalı. Ee, yani ideal duruyor çünkü Moreirense'nin maçlarına baktığımızda bu sezon sadece Setúbal maçı sıfır sıfır bitmiş. Onun dışında gollere rastlamışız bu müsabakalarda. Sanki iki buçuk alt daha mantıklı geldi ama iki gol olursa da yine aynı yola çıkacağımız için çok da fazla bir şey diyemiyorum. Ee, çok da fazla bir şey diyemiyorum. on korner olsaydı altı yüz geliyor demiş. Hangi maçla alakalı? Geçmiş olsun bu arada. Umarım başka bahislerde bu şanssızlığını yaşamazsın. Hepinize de dostlar yayını da kapatıyorum. Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Artık veda zamanı diyelim. Ee, sevgili dostlar. Vedamızı gerçekleştireceğiz. <coughs> Öksürme için de kusura bakmayın, özür diliyorum. Ee, istemeden yaşanabiliyor bunlar yayın içerisinde. Ee, hepinize sağlıklı, huzurlu, güzel bir akşam diliyorum. Yarın tekrardan Facetahmin ailesinde görüşmek ümidiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.